Merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlerle özel üniversite mi yoksa devlet üniversitesi mi? Bunların arasındaki farkları görüp hangisinin daha iyi olduğuna karar vermeye çalışacağız. Ben özel üniversitede okudum ve Berke de devlet üniversitesinde okudu. Biraz kendini tanıt, ondan sonra okulları tartışalım.
Merhaba, ben Berke Yeşildere. Trakya Üniversitesi İngilizce mütercim tercümanlık bitirdim.
İlk konuşacağımız konu ücret. Herkesin bildiği gibi devlet üniversiteleri bir ücret talep etmiyor örgün eğitimde. Özel üniversitelerde ise bursunuza göre ödeyeceğiniz ücret değişiyor. Aynı bölümü okuduk fakat ben senede 12.000 liradan başlayıp en son mezuniyetime kadar 15.000 liraya kadar çıktı benim senede verdiğim para. Berke ise ücretsiz bir şekilde okudu. Şimdi bu fiyatın neleri değiştirdiğine bakacağız. Hazırlıktan konuşalım. Hazırlık dediğimiz şey de üniversitelerin çoğu bölümünde, özellikle dil bölümlerinde hazırlık sınavları olur. Bu da dili bilip bilmediğinize dair size bir seviye testi yapan sınavdır. Eğer bu sınavı geçerseniz direkt birinci sınıftan bölüme başlayabilirsiniz. Ama bu sınavı geçemezseniz bir sene hazırlık bölümü okursunuz. Ben hazırlık bölümü okudum.
Ben sınavı geçtiğim için okumadım ama hazırlık bölümünün gerek makale yazma gerek de güzel bir başlangıç olarak öğrettiği şeyleri güzel buluyorum. Makale yazmada çok yardımcı oluyor hazırlık.
Evet, ben de zaten İngilizceyi tamamen hazırlıkta öğrendiğimi düşünüyorum. Bu yüzden hazırlığa kaldıysanız hiç çekinmeyin. Bu size emin olun ki artı getirecek bir şeydir. Kesinlikle hani yılımı kaybettim diye korkmanıza gerek yok. Karar verme aşamasından bahsedelim biraz. Şimdi benim kararım biraz şansaydı. Kendi kararım değildi. Ben de gazetecilik de vardı, farklı bir sürü bölüm vardı. Bu tuttu, bunu okudum ama Berke'nin bir amacı vardı. Berke anlatsın biraz.
Ben ortaokuldan beri dile yatkın olduğum için ve herhangi bir dil konuşmayı sevdiğim için bu bölümü zaten liseden beri istiyordum. Lisede de bunun için dil bölümünde okudum hatta. Gerekli eğitimi alıp geldim. Karar vermeniz Dilara'nınki gibi olabilir. Güzel bir bölüm. İşsiz kalmayacağınız bir bölüm. Tabii ki bunun için yeterli olabilirseniz kendinizi pazarlamanız gerekiyor bu mecra içinde. Onun dışında karar aşamasında yedekte bulunacak bir şey değil. Bu meslek için kendinizi vermeniz gerekiyor. Dikkatli seçin. Çok kolay bir iş de değil. Ama yapılabilecek bir iş. Çok da güzel bir iş.
Şimdi aynı bölümü okuduğumuz için bizim birebir aynı dersleri aldığımızı düşünebilirsiniz. Ama emin olun ki seneler boyunca, hani 4 sene boyunca çok muhtemelen her dönem farklı dersleri aldık. Çok nadir derslerimizin çakışması olabilir. Şimdi genel olarak bize bölümde hangi dersleri gördüğünüzü anlatabilir misin?
Dilara'nın da dediği gibi her okulun kendine ait müfredatı oluyor. Temel olarak alan bölümleri gördük. Alan bölümlerinde de çeviri bilime giriş oluyor. Çeviri üzerine dersler oluyor. Genel olarak çeviri üzerinden gidiliyor zaten. Kendi dilinize yönelik dersler de oluyor. Metinleri anlama dersi oluyor. Metin çeşitleri, herhangi bir çeviri işiyle alakalı bölümler üzerine gidiliyor derslerde. Odak noktası genellikle çeviri oluyor.
Benim üniversitemde ağırlıklı olarak özellikle son 2 senede ben yazılı çeviriyi seçtiğim için hep edebiyat gördüm. Yani çok sık edebiyat derslerim vardı. Çeviriden çok ben edebiyat ve akademik çalışma, yani makale yazma, tez yazma gibi şeyler de gördüm artı olarak. Berke'nin bölümü daha çok çeviri üzerine odaklıydı.
Yani bu da demek değil biz hiç makale yazmadık, hiç akademik üzerine yoğunlaşmadık. Biz de onların gibi benzer farklı alanlarda hukuk çevirisi gibi, ekonomik alanda çeviri gibi şeylere odaklandık ama onlar kadar odaklanmadık. Biz de yine makale yazıyorduk ama odak noktamız bu değildi. Yan odak noktası olarak yapıyorduk.
Hı hı. Yani ben mesela şeyler de dersler de değişebiliyor. Derslerin saatleri değişebiliyor.
Evet.
Ben 3 dönem boyunca hukuk çevirisi gördüm. Belki bunu bir dönem.
Bir dönem gördük.
Evet.
Her dönem bizde bu değişik türdeki çeviriler değişiyordu. Mesela onlarda da o olmamış.
Evet. Ben de teknik çeviri ve hukuk çevirisi vardı.
Biz farklı alanlarda da gördük. Evet.
Sen daha fazla çeviri alanı gördün.
Bizde ekonomi alanında da çeviri vardı.
Evet.
Farklı alanlarda.
Bölüm dışı hangi dersler aldın?
Bölüm dışı dersler olarak fantastik edebiyat tarzı, yine edebiyata yönelik dersler de aldık. Söylediğim gibi metin üzerine yoğunlaştığımız için, metin ve çeviri üzerine yoğunlaştığımız için bölüm dışı dersler de bunun gibiydi. Metin üzerine yoğunlaşan derslerdi. Yine metin çevresinden dışarı çıkmıyorduk.
Şunu söyleyeyim, okuduğunuz bölüme göre ders alabiliyorsunuz. Ben üniversitede çeviri bölümünde okurken gidip de işletmeden, matematikten ders almıyorum. Yani bunu hocalar vermiyor. Alabilirsiniz ama hocalar önermiyor hiçbir şekilde. Kendi ilgi alanınıza yönelik ve kendi bölümünüze yönelik dersler almanız gerekiyor. Biz de öyle yaptık. En önemlisi çevirmenlikte ek dil dersiniz oluyor. Farklı bir dil. Ben İspanyolca aldım.
Ben Almanca aldım.
Evet, bunların da ekstradan bir çalışma sarf etmeniz gerekiyor bunlar için. Bunlar da çünkü çok önemli.
Normal lisedeki dil derslerinden çok bir farkı yok. Üniversite olduğu için daha detaylı giriyorlar, daha yoğun bir şekilde işleniyor ama lisedekinden çok farklı bir dil eğitimi beklemeyin.
Evet, hani biz İngilizceyi öğrenirken nasıl bir eğitim gördüysek bu ikinci dillerde o şekilde eğitim verdiler bizlere. Fakat kendiniz üstüne düşmediğiniz takdirde İngilizce'de olduğu gibi bu dilleri öğrenemiyorsunuz, unutuyorsunuz ve aklınızdan çıkıp gidiyor.
Kesinlikle elinizden geldiği kadar maruz kalmalısınız.
Evet.
Maruz kalmadan dil öğrenilmiyor.
Kişi sayısı ve sınıflar.
Devlet üniversitelerinin normalde hani bilinen şudur, hani amfilerde böyle 200-300 kişilik öğrencilerin olduğu dersler işlenir. Ama bizim bölüm çok fazla tercih edilmeyen bir bölüm olduğundan dolayı çok da uzaklık yok öğrenci sayısının arasında.
Evet.
Sizin okulda ortalama öğrenci sayısı bölümde neydi?
Bizim sınıftan örnek vereyim. Bizim sınıfta ilk başladığımızda 60 gibi bir sayı vardı. Bu sayı içerisinde dersten kalanlar ve başka bölümden bu dersi alanlar da dahil. Yani sınıflar zaten büyük, herhangi bir sıkışma söz konusu değil. Amfi gibi değil ama yine de devasa sınıflar vardı. Ve kalabalıktan da çok bir şikayet. Yani dersi gayet anlayabiliyorsunuz, dinleyebiliyorsunuz. Kalabalık herhangi bir sıkıntı yaratmıyor.
Tabii bir hukuk fakültesi gibi değil yani kesinlikle.
Yok yok.
Bizim okulda öyle sınıflar çok büyük değildi ama öğrenci sayısı bayağı azdı. Yani şu an ben size 40 kişi diyeceğim ama hani bu derse gelmeyenler, işte dediği gibi dersi alttan alanlar, farklı bölümlerden ders alanlarla birlikte 40 kişi. Normal şartlarda 25-30 kişilik bir sınıfımız vardı bizim de. Özel okulla devlet okulu arasındaki en büyük farklardan biri yerleşkeler. Genel olarak baktığımızda devlet üniversiteleri özel üniversitelerden her zaman daha büyüktür. Bizde de durum aynı. Benim üniversitem iki binadan oluşan bir üniversiteydi. Açıkçası biraz sanayinin içindeydi. Fakat belki Edirne'de okudu ve kendisi anlatsın kampüsünü.
Evet. Büyük bir yerleşkedeydik zaten. Trakya Üniversitesi'nin en büyük yerleşkesindeydim. Bina konusu fakültemizin için Edebiyat Fakültesindeydim. Edebiyat Fakültesinde bize ait iki bina vardı. Kendi katımız vardı. Ve erişilebilirliği çok güzeldi. Sürekli otobüsler geçiyordu. 5-10 dakikada bir Edirne'nin her yerine giden otobüslere binebiliyordunuz. Erişim konusunda bir sıkıntı yoktu. Yerleşkenin içinde alışveriş merkezi vardı. Takılabilecek kafeler vardı, kahveler vardı. Yer konusunda hiçbir sıkıntı çekmedim.
Tabii burada şehir farkı var. Ben İstanbul'da okudum. Hani benim okulumun konumu Cevizlibağ'daydı. Bizim de şöyle bir artımız vardı. Cevizlibağ'dan her türlü araç kalkıyor. İstanbul'un istediğiniz her yerine gidebiliyorsunuz çok rahat bir şekilde. Öyle bir gezme avantajımız vardı, öyle bir olanağımız vardı. Ama okulun etrafında gidebileceğiniz, işte çayınızı, kahvenizi oturup saatlerce içebileceğiniz çok bir alan yoktu.
Genel olarak Edirne öğrenci şehri olduğu için ev bulma sıkıntınız çok olmaz. İş bulma sıkıntınız da çok olmaz. İş yerleri genel olarak öğrenciler üzerinden para kazanıyor. Bu yüzden öğrenciler değer görüyor.
Bu yüzden de öğrenci olarak çok bir sıkıntı çekebileceğiniz bir yer değil Edirne.
Yani çoğunuzun da bildiği gibi İstanbul kesinlikle öyle bir şehir değil.
Evet.
Her şeyi zor, her şeyi pahalı. O yüzden yani devlet üniversiteleri o açıdan çok daha iyi olduğunu düşünüyorum. Üniversite aktiviteleri ne bakacak olursak, ben önce kendi okulumdan çok kısaca hiçbir şey yoktu deyip Berke'ye devrediyorum.
Üniversitelerin içinde öğrencilerin kurduğu sürüsüyle topluluk var ve bu toplulukların bir araya geldiği günler oluyordu. Kermes gibi düşünün. Kermes içerisinde bir sürü topluluk toplanıyordu ve bir kendilerini tanıtıyorlardı. Aklınıza gelebilecek her şey var. Dağcılık topluluğu vardı, kamp topluluğu vardı, bisiklet topluluğu vardı, teknoloji toplulukları vardı. Önünüze birçok seçenek sunuluyor ve bu toplulukların hepsi aktif. Hepsi bir ay içerisinde en az birkaç etkinlik yapan topluluklar. Sosyal açıdan yani yeni insanlar tanımak için çok güzel şans sunuyor bu topluluklar size. Bu konuda devlet üniversiteleri, çoğu devlet üniversitesinde bu şekilde topluluklar var ve aktivite olarak da çok güzel bir seçenek sunuyor bu devlet üniversiteleri.
Benim bildiğim, benim okulumda bir tek judo vardı. O da arkadaşım gidiyordu, oradan biliyorum. Yani öyle tabii ki de vardır. Zaten diğer özel üniversitelerinde, özel üniversitelerde mutlaka vardır. Fakat benim okuduğum okul için ben size bahsedebilirim. Benim okulumda çok yaygın değildi. Ben 5 sene okudum hazırlıkla birlikte. Hiçbirine denk gelmedim. Bu sebeple bunları hani söylüyorum. Tabii ki de giderseniz belki Bahçeşehir Üniversitesi'nde bir sürü avantajınız olur hani bu konuda ama devlet üniversitelerinde çok daha yaygın.
Devlet üniversiteleri kalabalık olduğu için sürüsüyle aktivite oluyor, sürüsüyle topluluk oluyor, sürüsüyle yeni tanışabileceğiniz insan oluyor. Daha çok seçenek var bu konuda.
Evet. Geldik en önemli konuya, özgürlük. Eğer özel okuldaysanız ve hani genellikle özel okulda okuyanlar ailelerinin yakınında olmak için okuyorlar. Özgürlüğünüz ne kadar olabilir? Özgürlüğünüz evden çıkıp eve girene kadar olabilir. <laughs> Daha fazlası olamaz. Devlet üniversitesinde ailenin yanında olmadığın takdirde özgürlüğün ne kadar olur?
Yani bu size kalmış tabii ki de her türlü fırsatınız var, her türlü şey yapma şansınız da var. Sizi kısıtlayan biri de olmuyor. Evden uzakta olduğunuz için kendi başınıza oluyorsunuz. Ve yurtlar, herhangi bir ev size kolaylık sağlayacaktır. Herhangi bir aktivitede bulunabilirsiniz. Ulaşım sıkıntıları asla yok. Taksiler normal fiyatta. İstanbul'dan bir tık daha ucuz ama yine taksi, özel ulaşım sonuçta. Herhangi bir kısıtlayıcınız yok. Bu yüzden size kalmış tamamen.
Şimdi belki kendi arasında yurt hayatı ve ev hayatı <laughs> konusunu tartışacak. Çünkü ben üniversite hayatım boyunca ailemle birlikte kaldım, ailemle yaşadım. Ne yurt hayatını biliyorum, ne ev hayatını biliyorum. Hangisi daha kolay?
Yurt olayı, ben 2 sene yurtta kaldım, 2 sene kendi evimde kaldım. Yurtta yemek konusunda hiçbir sıkıntı çekmiyorsunuz. Yurdunuza bağlı. Yurtun yemekleri çok güzel olmayabiliyor. Yurtta oda arkadaşlarınız istediğiniz gibi çıkmayabiliyor. Yine değiştirme şansınız da var ama
Kaç kişi kaldınız yurtta?
devlet yurdunda bir odada 4 kişi kalıyorduk. Odalar küçüktü ama çok bir sıkıntı teşkil etmiyor. Yurdun interneti var. Çok bir harcamanız olmuyor yurtta. Özellikle eve çıkınca yemek parası çok fazla gittiği için, bir de yemek yapmaya çok sevmiyorsanız, çok güzel yemek yapamıyorsanız dışarıdan söylüyorsunuz. Bir şekilde başka bir şekilde yemek yedirmeye çalışıyorsunuz. Yemek harcaması çok oluyor. Yurtta hiçbir şekilde yemeğe büyük bir harcama yaptığımı sanmıyorum. Yurtta paranız cebinizde kalıyor ama eve çıkınca giriş çıkış saatinde bir sıkıntı olmuyor. Kendi eviniz oluyor, kendi rahatlığınız oluyor. Yurtta benim yurdum o kadar bir kısıtlama yapmıyordu. Ben yine istediğim zaman girip istediğim zaman çıkıyordum ama bu çoğu yurtta bu şekilde ilerlemiyor. Yurtlarda belli kurallara uymanız gerekiyor ve diğer insanları uyum sağlayabilmeniz gerekiyor. Diğer insanlar her zaman istediğiniz gibi de çıkmıyor. Sonuç olarak ev daha masraflı. Birkaç kişi eve çıkınca yine bütçe olarak uydurabilirsiniz kendinize belki. Ama yurtlar her türlü daha tasarruf işi. Yurtlarda çok fazla para tasarruf edebiliyorsunuz.
Yani ben de şunu biliyorum, hani özellikle özel yurtlarda, hani ben giderim özel yurtta kafamın rahatına bakarım, öyle bir şey kesinlikle yok.
Evet.
Çok kısıtlı, çok kısıtlı. Ya İstanbul için konuşayım. Çoğunda yemek bile yok. Yalnızca kalacak yer, ufak bir oda. Oda hani yani tek başına kalıyorsan.
Ve özel yurtlara çıkmayı düşünüyorsanız özel yurtların sizden isteyeceği fiyatlar da birkaç arkadaşınızla çıkacağınız evden daha uygun olmayacak. Özel yurtların fiyatları da çok fazla.
Evet.
Özellikle bu dönemde.
Geldik en can alıcı noktaya. Eğer diyorsanız ki ben vereyim paramı, özel üniversitede okuyayım, gitmeyeyim, rahat rahat takılayım, okurum elbet bir gün bitiririm diyorsanız. Bilmeniz gereken şey şu ki işler öyle yürümüyor özel üniversitede. Çalışmanız gerekiyor. Hani bir bölümü geçebilmek için minimum çalışmanız gerekiyor. Bir bölümü güzel puanlarla bitirebilmek için ise ciddi anlamda çalışmalar yapmanız gerekiyor. İkimizin de üniversitedeki son dönemi virüse denk geldiği için ikimiz de online'dan bitirdik. Şöyle örnek verelim. Ben şu son dönemimde 20 bini aşkın kelime yazmışımdır toplam ödevlerime. Ödev teslimi yaptık hepimiz. Sınav virüs döneminde mümkün değil üniversitelerde. Tabii ki de yapan bölümler vardır ama bizim bölümümüz için kesinlikle geçerli değil. Ben dediğim gibi 20-25 bin kelime yazmışken ödevlerime belki
Ben maksimum 10.000 yazmışımdır.
işte
Yani bir sınav dönemi için geçerli. Ben de 20.000 aşkın kelime yazmışımdır da mesela vizeler veya finaller için 5000-7500 kelime arasında yazıyordum.
evet tabii.
Özel üniversitelerde daha az öğrenci olduğu için bu makale yazma gibi konularda daha fazla kelime verebiliyorlar. Onlar 5000'e yakın kelime yazarken bize maksimum 1500 kelimelik ödevler veriyorlardı makale yazmamız için. Tabii ki yine yazdığımız makalelerin formatları aynı oluyordu ama onlar çok daha uzun yazıyordu bizden.
Evet, yani öyle dediğim gibi özel üniversiteye giderim, rahat rahat geçerim. Öyle bir düşünce kesinlikle yok. Gerçek değil. Bunu düşünerek okuyun.
Ve devlet üniversitesinde devamsızlıklara yani özel üniversite kadar değer vermiyorlar.
<laughs> Evet,
Yani müsamaha göstermeleri daha çok oluyor. Daha çok müsamaha gösteriyorlar.
benim devamsızlıktan kalan çok arkadaşım oldu. Hani devamsızlıktan bırakmasalar dahi nottan bırakıyorlar. Hani gelmedin sen o derse, notların yüksek dahi olsa sen devamsızlıktan kalmıyorsun ama notunu düşürüyorlar ve o şekilde dersten kalıyorsun.
Ya bu söylediklerimiz yine değişebilir. Biz kendi tecrübelerimizden bahsediyoruz. Her hoca, her üniversite kendine göre davranır, kendi prensipleri vardır ama genel olarak görüşüm böyle.
Evet.
Farklı arkadaşlardan da duyduğum üzere böyle.
Evet, zaten üniversite dediğin şey senin dersine giren öğretmendir, profesördür, doktordur, doçenttir.
Evet, kesinlikle.
Budur yani. Üniversitenin genel bir kuralı yok. O öğretmenin, o profesörün kuralı vardır.
Herkes kendine özgü tecrübesini yaşar üniversitede.
Evet, kesinlikle öyle. Kesinlikle. Kendine göre tecrübe yaşarsın. Bizim üniversitelerimizin karşılaştırması budur, bu kadardır.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Destek olmak isterseniz videoyu beğenebilir, yorum bırakabilir ve kanala abone olabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.